Nişastalı bir poğaça tarifim var. beş fincan poğaçası, bir kahve fincanı nişasta, bir kahve fincanı ılık su ve ılık süt de bir kahve fincanı olacak. bir kahve fincanı kadar da sıvı yağ ve en son bir kahve fincanı yoğurdu ekliyoruz. İçerisine üç tatlı kaşığı kadar şeker var. bir tatlı kaşığı tuz ve bir yumurtanın sarısı üzerine ayıralım. Beyazını harcımızın içerisine ekleyelim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve içerisine ne koyuyoruz? Bir tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde tereyağı, bir paket kuru maya. Nişasta girdiği için bu tarif puf puf pamuk gibi bir poğaça, inanamayacağınız kadar lezzetli. Unundan bahsedebilirim. Ununu kontrollü ekleyelim. Ben dört buçuk su bardağı un aldı toplamda. Siz dört su bardağını koyun ve yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Tepsi mayası yöntemiyle yaptım. Öncesinde bu şekilde karıştırdım. Elinizde yapışmayacak ama yumuşak bir hamur olacak. Ben içerisine peynir kullandım. Siz dilediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. yüz seksen derece fırında yirmi dakikada pişti. Böyle lezzetler için Gaziantep Yemekleri sayfama gelebilirsiniz. Çocuklarınızın beslenme çantalarına da koyabileceğiniz çok çok pratik bir poğaça. Tepsi mayasındaysa şu işlem oluyor. Yani tepsi mayası demek şekil verdikten sonra fırına koymadan evvel bir kırk beş dakika kadar ne yaptım? O şekilde beklettim. Şimdi size göstereceğim tepsi mayasında beklemiş halini de. Üzeri içinse süreceğiniz yumurtanın içerisine, yani sonradan atmıyoruz susam ve çörek otunu. Yumurtanın içine susamı çörek otunu atıyorum. Çok güzel oluyor. Deneyenler yoruma gelsin lütfen. Böyle tarifleriniz varsa, değişik tarifleriniz, İnanın ben de denemek isterim. Hamuru yoğurma işlemimiz de çok önemli. Eğer hamurumuz güzel yoğrulmazsa güzel bir poğaçamız olmaz. Ben sıvı yağ ile yağladım. Yağlı kağıt da serebilirsiniz. Hamura şekil verirken yuvarlayarak kullandım. Siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. İçerisine peynir olur, kaşar olur, kıyma olur, hepsi oluyor. Şimdi size sadece şunu göstermek istiyorum. Yani şekil verdikten sonra yuvarlama işlemi de önemli. Bakın bu şekilde ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz ve atıyoruz tepsimize.
Tepsi mayasındaki halini de yani göstermek istiyorum. kırk beş dakika sonra yani nasıl şiştiğini size göstermek istiyorum. Yumurtasını yani kızarması için olan süreceğimiz yumurtayı tepsi mayası işlemimizden sonra yaparsanız böylece kabarmasını engellememiş olursunuz. Farklı bir sürü poğaça tarifi denedim. Bu en çok hoşuma giden oldu. Bakın bu daha tepsi mayası gelmemiş hali. Tepsi mayalı halini size hemen çektim. Bakın rengi bile değişti. Yumurta sarımız ve ne yapacağız? Çörek otuyla susamı içerisine atıp üzerine sürüp fırına artık gönderebiliriz. Şipşak bir tarif. Yani nasıl diyeyim, yaptım, biraz bekledi ve attım fırına. O kadar pratik ve lezzetli ki. Ben bunun adını beş fincan poğaçası ve pamuk poğaça olarak da değiştirebilirim. Evet. İçine attım, gördünüz mü? Çörek otu ve susam içine attığınızda daha şık bir görüntü oluyor. Sürelim ve gönderelim fırına. Bir sürü poğaça denedim. Bilmiyorum, bunu bir ayrı sevdim. İçindeki nişasta bence olayı farklı bir yere getiriyor. Hazır poğaçalara daha çok benzettim. Bu tepsi mayası denilen işlem ne kadar bekletirseniz o kadar güzel kabarıyor. Eskiden ben mesela bir hamuru yoğurduğum zaman normalde kabında bekletirdim. Artık sadece tepsi mayası, inanın puf puf oluyor. Hepsini sürdüm ve şimdi size pişmiş halinde göstereceğim. Bu on dakika geçmiş hali, bakın önce daha pişmemişti burada. Şimdi son pişmiş haline geçelim. Bakın bu pişti tamamen. Bir tane de keseyim. İç bölümüne de bakın. Ya <laughs> olaya bakar mısınız? Bakın yumuşaklığı hamurun görüntüsünden bile belli. Deneyenler memnun kalacak.